Cem- Cemre, çok sevindim beni kırmadığın için. Çok sağ ol.
Yalnız fazla vaktim yok öğle arası kadar.
Tamam, o zaman önce yemek yeriz seninle.
Sürprizim var diyordun, söylemeyecek misin?
Ama sürpriz böyle söylenmez ki. Sabırlı ol biraz.
Bir şey danışacağım diyordun, peki o neydi?
Sen arabaya bin, yolda konuşuruz ha?
Ay yok artık ya. Rüyada mıyım ben acaba? Ama bir dakika. Yani rüya olsa Ahmet abi bana niye kıyafet alsın ki? Kaan alırdı.
Ne oldu Cemre, bir şey mi söyledin?
Şey rüya gibi dedim Ahmet abi. Ya gerçekten çok ihtiyacım vardı bunlara. Çok teşekkür ederim.
Ne demek ya? Hepiniz çok zor günler yaşadınız Cemre. Evinizle birlikte eşyanız da gitti, kıyafetler de. Ben de ne istiyorsan seçip gönlüne göre bir alışveriş yap istedim, o kadar.
Vallahi çok iyi ettin Ahmet abi. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Cemre, sen de artık benim bir kardeşim sayılırsın. Neye ihtiyacın olursa tamam mı? Geliyorsun, çekinmeden bana söylüyorsun. Tamam? Yakında bir aile olacağız çünkü.
Yani bilemedim ki şimdi. Ablam bunları görünce kızmaz umarım.
Ne bileyim, dükkana geldi, paketleri bırakıp gitti dersin, bir şey demez. Ha? Bak şurada ileride bir tane güzel kafe olacak. Acıktın mı sen?
Evet.
Ya hadi bir şeyler yiyelim.
Olur vallahi.
Tamam, hadi.
Buranın adını hep duyuyordum ama hiç gelmemiştim. Yuh ya. Ahmet abi fiyata baksana. Bir limonata yani. Ne kadar pahalı olabilir ki? Herhalde o yüzden meşhur burası. Kim bilir tadı ne kadar güzeldir.
O zaman bir tane söyleyelim, sen de tadına bak ha.
Olur vallahi.
Bakar mısın kardeş? Ee, bize iki tane limonata kardeş. Ha, bir dakika, ne alırsın yanında?
Şey, muzlu pasta.
Bu kadar. Sağ ol kardeşim. Ne yapıyorsun?
<laughs> Mekan çok güzel de selfie çekiyorum.
Sevindim ben hemen.
Hu hu. Seninle yemeğe gidemedik ama bak ben senin lokantanın yakınlarındayım.
Kaan Bey, yine mi telefon?
Of. Konuşmadım ya. Sadece mesaj geldi.
Kaan Bey, babaannenizin talimatını size ilettim. Mesajla dahil dikkatini sadece işinize vermenizi söyledi.
Ya dikkatimi versem ne olacak? Altı üstü sadece patates.
Kaan Bey öyle demeyin. Restorandaki her aşamayı özenli bir şekilde öğrenmeli ve dikkat etmelisiniz. Bana söylenen bu.
Ee, yetti ama ha. Yetti.
Kaan, Kaan Bey, Kaan Bey nereye, ya nereye gidiyorsunuz?
Benden bu kadar. Al.
Kaan Bey mesainiz bitmedi daha. Ya ben Sevim Hanım'a ne diyeceğim şimdi? Of, işte kaldı.
Cemre. Ee, benim seninle konuşmak istediğim şeyler vardı. Hani telefonda söylemiştim ya.
Evet yani ben de merakla bekliyorum açıkçası şu an.
Biliyorsun ben ablamla evlenmek istiyorum.
Yani evet, babanla eve geldiğinde anlamıştık aslında.
Ya biz seninle bu konuyu hiç konuşamadık. Her şey biraz ani gelişti. Ya galiba ablanın kafası biraz karışık. Benim bu konuda senin yardımına ihtiyacım var Cemre.
Yani nasıl bir yardım istiyorsun ki? Ben ne yapabilirim?
Bir konuşsan ablanla benim için. Çok ön yargılı davranıyor bana karşı çünkü. Seni dinler ha.
Beni mi dinler? Yani Ahmet abi sen ablamı ama hiç tanımamışsın. O inandığı şeyin peşinden gider her zaman. Hiç kimseyi de dinlemez. Hele beni hiç dinlemez yani.
Afiyet olsun.
Ahmet abi var ya, limonata çok güzel. Pastaya da bayıldım.
Afiyet olsun. Cemre, belki farkındasın belki değilsin bilmiyorum ama bu Onur denen adam ablanın kafasını çok karıştırıyor. Zaten ablam bugün onun yüzünden aramızdaki sözü bozdu.
Emin misin?
Eminim Cemre, adım gibi eminim. Bak hep onun yüzünden. Ya bir konuşsan ablanla. Ha? Bir konuşsan. Onu mutlu edecek insanın yalnızca ben olduğumu bir anlasa.
Yani Ahmet abi insan sevmediği biriyle nasıl mutlu olabilir ki?
Şimdi sevmiyor olabilir ama zamanla değişecek. Zamanla sevecek. Eminim ben buna.
Hayır, yok öyle bir şey. Yani aşk olursa olur. Bu zamana kadar olmadıysa olmayacaktır Ahmet abi. Daha niye zorluyorsun ki? Hem evlenirseniz siz mutlu olamayacaksınız beraber.
Hayır Cemre, yanlış düşünüyorsun.
Ya Ahmet abi gel vazgeç ablamdan ya. Seni gerçekten seven bir kızla mutlu olma şansını kaybetme. Sonra sen üzüleceksin. Senin için söylüyorum ben bunları.
Sen en azından ablanı bu onur konusunda uyar, tamam mı? Ya Cemre bak sen bunları bilmiyorsun. Bu zengin tayfası var ya, bu zengin tayfası. Zeynep gibi saf kızları kullanırlar. İş evlenmeye gelince de kendi dünyalarından birini bulurlar.
Yani haklısın belki de. O dünyanın erkeklerine güven olmaz. Ama ablam onunla da mutlu olamayacak.
Cemre sen bu zamana kadar hep beni savundun biliyorum. Sağ ol. Hatta bir keresinde Emine bile karşı çıkmıştın değil mi? Hani Ahmet abi bizi işte zorla imzalatılan senetlerden kurtardı diye. Çok sağ ol.
Tabii ki savunacağım. Doğruya doğru şimdi. Yani en zor zamanlarımızda hep sen yanımızdaydın Ahmet abi. Yani ablamla da konuşurum. Ama çok da kafana takma artık bunları Ahmet abi, olur mu? Her şey olacağına varır.
Cemre bak bu konuştuklarımız aramızda kalıyor değil mi?
Ya merak etme Ahmet abi, aramızda sır olarak kalacak.
Cemre? Hayırdır? Ne oluyor burada?
Kaan, şey sen nasıl buldun ki beni şimdi?
Konumuna baktım canım. Zor olmadı anlayacağın. Ama ben seni yalnızsın sanıyordum.
Ha şey, <laughs> yabancı değil ya.
Benimle yemeğe çıkamayınca hemen bulmuşsun birini.
Dur dur sakin ol koçum ya. Bir yanlış anlaşılma olmasın ha. Ben onun abisi sayılırım. Hatta ablasının sözlüsüyüm. De sen kimsin?
Şey Ahmet abi, Kaan benim bir arkadaşım.
Öyle mi? Gel otur delikanlı, bir çayımızı iç.
Yok sağ ol. Benim işe dönmem lazım. Senin de mesaide olduğunu sanıyordum.
Aa doğru ya. Ben geç kaldım işe ya. Beş dakika sonra benim işte olmam lazım.
Tamam tamam hadi çıkalım hemen. Hesap alalım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.